Evet arkadaşlar. Neyse, biraz seçenekleri azaltmışlar arkadaşlar. Ekrana basar basmaz yeşile dönüyor. Ben anlamadım ve sağdaki şeyler kayboluyor. Önüne niye green screen yazıyor ki? Burada normalde green screen yazmıyordu. Ona dokunur dokunmaz green screen oluyor, evet. Evet arkadaşlar. Neyse, Hırvatistan'dan bahsediyoruz. Artık troller gelse de gelmese de böyle konuşalım. Bir dakika, şu şekilde. Ya otomatik yeşil ekrana dönüyor ki bu. Dokunur dokunmaz yeşil ekrana dönüyor. Ben anlamadım ki. Evet arkadaşlar. Neye dokunsak yeşil ekrana dönüyor. Resim derken şey resmi var. Polinezya resmi var. Burada yeşil ekran görünüyor. Neyse, bir kez daha deneyelim ya. Bunu da kapatalım.